Merhabalar dostlar. 24 Haziran 2025 arkadaşlar. En çok para giren ve en çok para çıkan hisselere bakalım arkadaşlar. Baktığımız zaman BİMAŞ'a 616 milyon para girişi ve %7.06 artış var. Para en çok nereden gelmiş? Bank of America arkadaşlar. Türk Hava Yolları'na Bank of America, Pegasus'a da Bank of America girdiği yer arkadaşlar maşallah şenlendirmiş gibi gözüküyor. İlk 5'te bakın 4 tanesinde de en çok alan kurum Bank of America olarak karşıma çıkıyor. BİMAŞ'ın 616 milyonluk bir para girişi var. Türk Hava Yolları'nda 552 milyon, Pegasus'ta 500 milyon ki tavan oldu. Sağol'da 168 milyon, Emlak Konut'ta 116 milyon. Arkadaşlar Bank of America alıyorsa ertesi gün biraz dikkatli olmanızda fayda vardır. Bunu söyleyelim. Hani illa mı olacak diye bir durum yok arkadaşlar. Bank of America bugün tahtayı zaten şöyle gördüğünüz zaman en çok para giren hisselerden arkadaşlar neredeyse şu tabloda hepsine Bank of America en çok alıcı pozisyonunda, dikkat etmekte fayda var. Çünkü sağ tarafta da bakın arkadaşlar en çok satanlara da yine Bank of America. Şimdi baktığım zaman Tüpraş'ta 335 milyonluk bir para çıkışı var. Çıkan kim en çok satan? Bank of America, Koç Holding'de 321 milyon, Ereğli'de 155 milyon, Aselsan'da 119 milyon ve Altınay'da arkadaşlar 109 milyonluk para çıkışı var gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Altınay'da zaten direkt tabana yapışmış gibi gözüküyor. Tüpraş'ta 7.48 ki ciddi bir düşüş sergilemiş arkadaşlar. Yani tahta yine anladığımız kadarıyla Bank of America'nın elinde saz gibi çalınıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Tabloyu şöyle aşağı doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.